Hulusi, Fatma, sizlerle güzel bir oyun oynayacağız.
Efendim. Tamam.
Doluyu bulan bu 100 TL'yi kazanır. Hazır mıyız?
Evet.
Şimdi doluyu gösteriyorum size.
Oo.
Bu dolu olan, tamam mı? Bak dikkatli bakın, ben bunu hiç karıştıracağım.
Dola.
Karıştırıyorum. Bakın Hulusi, dikkatli bak.
Tamam.
Hadi bulun bakalım hangisi? Aa!
Anne nasıl salladın sen?
Ne oldu?
Evet anne, nasıl?
Ay nereye gitti bunlar?
Ben de.
Tekrar deneyelim mi?
Evet. Anne şaşırdım.
Tamam, tekrar deniyoruz. Bir sefer bunu alıyorum. Dikkatli bakın, tamam mı? Karıştıracağım şimdi. Oo, acaba hangisi? Hadi bulun bakalım, bir sefer Hulusi bulsun.
Bilsem.
Hulusi? Evet.
Aa!
Aa!
Anne nasıl yapıyor?
Bonibonlar nereye gidiyor ya?
Evet.
Tekrar deneyelim mi?
Evet.
Tekrar deniyoruz.
Tamam.
Bu sefer de bunu alıyorum. Bak dikkatli bakın, tamam mı?
Oha!
Aa. Bunu şimdi karıştırıyorum çocuklar, dikkatli bakın. Hadi bulun bakalım.
Anne nasıl yap?
Aa.
Bulamıyorum ki.
Ya nereye gidiyor bunlar ya? <laughs> Tekrar yapalım mı?
Evet. Bak. Ya anne nasıl yap?
Size sırrını en sonda göstereceğim, tamam mı çocuklar?
Tamam.
Tamam. Şimdi ortadakini alıyorum. Dikkatli bakın nereye koyduğuma. Ay ay <laughs> düştü. Hadi bulun bakalım hangisi?
Bak.
Salla. Aa. Bonibonlar yok ya. Nereye gitti Hulusi bu bonibonlar?
Bilmiyorum.
Aa, çok şaşırtıcı değil mi çocuklar?
Vallahi
Ne yapalım?
bilmiyorum.
Söyleyeyim mi sırrı size? Söylüyorum çocuklar, hazır mısınız?
Evet.
Söylüyorum. Meraklı gözlerle bakan 4 tane göz var burada. <laughs> Çok merak ediyor musunuz?
Evet.
Açıklıyorum. Açıklıyorum. Evet çocuklar, açıklıyorum.
Aa!
Bakın. <laughs>
Aa!
Sırrımız buydu. <laughs>
Biz niye oraya gidiyoruz?
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Bay bay.